Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Kova burcuna. Bakalım Kova burçları on dört Nisan ve otuz Nisan arasında ne yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız. Her şey gönlünüzce olur. Sıkıntılarınız biter sevgili dostlar. Evet dostlarım, bir duyuruda bulunacağım. Ee, bu kanalı artık bırakıyorum. Yeni bir YouTube kanalı açıyorum. Esin Tarot diye. Ee, bundan sonra orada devam edeceğim. Eğer e, tabii ki destekleriniz olursa oradan beni e, takip ederseniz sevinirim. Abone olursanız, güzel beğeni ve yorumlarınızı da esirgemezseniz artık oradan devam edeceğim. Buradaki sorunlarımız çözülmedi. Bitmesi gerekiyor. Demek ki bitireceğim. Destek verirseniz Esin Tarot'ta devam edeceğim. Ama desteklemezseniz bitirebilirim tamamen. Evet. Kova burcu denge kartı çıktı. Bu da demek ki bir de işaret olsun. Destekleyeceksiniz. Hadi bakalım, göreceğiz inşallah. Desteklersiniz. Beni yalnız bırakmazsınız. Allah ömür verdiği bir süre devam edeceğim. Tabii siz de destek verirsiniz. Evet Kova burcu, hayatın dengeleniyor. Bir şeyler rayına oturuyor. Her şey yoluna girecek. İş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık. Çünkü şifalanma var. Ve tılsımların kraliçesi, kendinizi garanti altına almak istiyorsunuz. Para sahibi, iş sahibi, mevki sahibi, belki yatırım ve çok sevineceksiniz. Eğer ilişki ise sağlam bir ilişki, çünkü kupası çıktı. Çok sevineceğiniz haberler var. Bekarlar aşık olabilirsiniz. Ama huzursuzluk, huzursuzluk bu kartta bütün burçlara çıkıyor. Ee, kılıçların dokuzlusu, uykusuz geceler, endişeler, kaygılar ama diyor ki bunlara hepsini meleklerine bırak. Gerek yok. Bir şeyler bekliyorsun. Ee, beklediğin haberler güzel gelecek. Haber bekliyorsun. Niyetinle alakalı haber.
Ama kafan çok karışık. İyi mi gelecek, kötü mü gelecek? Ama iyi haberler gelecek, merak etme. Şu ara kafan çok karışık, ne yapacağını bilmiyorsun. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam, öyle mi olsun, böyle mi olsun? Ama diyor ki bir an önce karar ver. Ne istediğin konusunda da net ol. Adımını at, mutlaka ayağına gelecek fırsat. Sürpriz olabilir. Ve Ermiş diyor ki sakin ol, sabırlı ol, bol bol dua et. Ben senin yolunu aydınlatacağım. Çözümler yakında. Kendini yalnız hissediyorsun, içine çekilmişsin. E, dua et diyor bol bol. Sinirleniyorsun, sabırsızlanıyorsun. Ne olacaksa bir an önce olsun diyorsun. Artık yeter. Ve bir değişim geliyor. Büyük bir değişim var. Küllerinden yeniden doğacaksın. Bir bitiş hayatında. Niyetinle alakalı mutlaka bir bitiş, bir yeni dönem, dönüm noktası. Biten bir ilişki, biten bir iş, kariyer, eğitim, sağlıkta bir sorun. Korkuyorsun, endişe ediyorsun. Korkularım var, geçmişte yaşadığım acıları yaşamak istemiyorum diyorsun ama sana diyor ki yaşamayacaksın. Korkmanı gerektire, gerektirecek bir şey yok. Ve değnek ası, bir mucize gerçekleşecek. İlişki ise hiç ummadığın bir ilişki çıkacak, ummadığın anda çıkacak karşına ve çok iyi olacak. İşse iyi bir iş. Kılıç şövalyesi, bir şeylere sinirleniyorsun, sabırsızlanıyorsun, huysuzlanıyorsun, belki de endişe ediyorsun. Şu ara pek agresif olabilirsin, ani bitişler, bir şeylere çok sinirlenebilirsin. Ermiş'in üstüne geldi, sabırlı ol diyor, sakin ol. Sakin ol ve bol bol dua et. Ve büyücü kartı, kendine güveniyorsun, ben her şeyi yapabilirim, elimden her şey geliyor diyorsun ki müjdeli haberler gelecek. Yani bu kadar üzülmeni gerektirecek bir şey yok. Kaygı etme, emniyettesin. Zaten orada e, garanti kartı çıkmış. Bir şeylere kızıyorsun. Belki iş yerinde bir şeylere kızıyorsun. İş için, belki para için. Korkularım var, endişelerim var, kaygılarım var, e, rüyalarım var. Belki bilinçaltı rüyalarım, kabuslarım var. Ama diyor ki e, şu ara niyetlerini e, Düşünme zamanı. Bu kaygı, korkular, bilinçaltı korkuların, uykusuz gecelerin var. Bak kabus görüyorsun. Sezgilerine kulak ver diyor. Korkularınla yüzleş ve güçlen. Güçleniyorsun zaten. Güç kartı çıktı. Beklediğin haberler iyi gelecek ve maddi manevi güçleneceksin sevgili Kova. Ve güzel haberler var. Bak sürpriz güzel haberler. Sen kararını verdiğin an güzel güzel haberler gelecek. Refaha çıkaracak o haberler seni. Sıkıntını atacaksın. Ve Ermiş ne dedi? Sabırlı ol, sabırsızlanıyorsun. Mutlaka yardım alacaksın bu konuda. İsteklerinin peşinden git diyor. Sen tuttuğunu koparan bir insansın. Sana yardım edecek insanları da ikna edebilirsin. Yardım alacaksın ve tılsımların kralı. Ya yatırım, ya iş, ya para konusu var burada. Garantide olmak istiyorsun. Ya da ilişkide sağlam bir ilişki olsun diyorsun. Maddi durumu iyi. Sabırsızlanıyorsun. Bir de kıskançlık da olabilir bir konuda. Ona da kızıyorsun. Ve evet, tılsım şövalyesi, hayatının dönüm noktasındasın Kova burcu. Yeni bir ilişki, yeni bir iş, yeni bir kariyer, eğitim. Sağlam. Küllerinden yeniden doğacaksın. Yepyeni bir dönem. Sapasağlam ve değnek dörtlüsü. Emeklerinin karşılığını alacaksın. İsteklerin gerçekleşecek. Ee, kutlaman var. Bekarsan söz, nişan, düğün olabilir. Ee, okuyorsan büyük başarı. Eğer çalışıyorsan terfi edebilirsin. Ektiğini biçeceksin yani. Başarılar, sevinç. Hadi bakalım. Ve kehanet kartımız bakalım ne diyor? Evet canım, huzura ihtiyacım var. Huzura ihtiyacım var. Çevrendeki negatif olay ve kişileri hayatından çıkar. Yüreğinde yeni sevgilere ve enerjilere yer aç diyor. Evet. Ve enerjinde ne var?
Mutlu bir aile, gördün mü? Huzurlusun, mutlu olacaksın, mutlu bir aile kuracaksın. Belki de e, bekarsan mutluluk seni bekliyor, huzur seni bekliyor. Ya işte huzur ve mutlu bir aile. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Her şey gönlünce olsun sevgili Kova. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Ee, başta da söylediğim gibi yeni kanal açıyorum, Esin Tarot. Ee, bundan sonraki e, burç yorumlarımı orada yapacağım. Ee, oraya da abone olursanız sevinirim. Bu kanalım duracak böyle. Ee, artık bakalım ne olacağı belli değil. Burayı, buraya artık yorum koymayacağım. Onun için yeni kanalımı aktif edeceğim. Size bağlı, eğer abone olursanız, güzel yorumlar yapıp beğeni yaparsanız kanalım büyüyecek. Bunu nasıl büyüttüyseniz güveniyorum, onu da büyüteceksiniz. Böyle olması gerekiyor. Benim de hayatımda bir şeylerin bitip yeni bir başlangıç yapmam lazım. Sizlere güveniyorum, sizlere inanıyorum. Destekleyeceğinizden eminim. Ee, özel bakımlar için şimdilik e, Sezgisel Tarot Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. E, Esin Tarot'ta tekrar Esin Tarot ismiyle Instagram sayfası açıyorum. Ondan sonra ona da yazabilirsiniz. E, eski sayfamı kapatmayacağım. Evet canlarım. Bir dahaki ay yeni kanalda buluşmak dileğiyle. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.